Ya benim de böyle geçmişten kalma, eskilerden kalma, şu anda ekrana gelen olduğu gibi sevdiğim gol sevinçleri var. Mesela işte bu Ronaldo'nun gol sevinci, bu Henry'nin gol sevinci çok özel bir gol sevinci. Aslında bunu Tottenham Hotspur taraftarının önünde yapıyor ama o fotoğrafı televizyonda kullanmak çok doğru değil e, taraftarlardan dolayı.
Hı hı hı.
Bu e, sevinç o kadar ikonik bir hale geliyor ki daha sonra bunu tabii stadın önünde işte buradaki gibi heykeli var.
Heykeli var bunun.
Bu da çok e, Henry ile özdeşleşmiş o dizlerinin üstünde sakince yere doğru kayması.
İşte o heykel.
Aynen öyle o heykel. Sonra ben Iniesta'nın bu gol sevincini çok severim. Dani Jorge, siempre con nosotros.
Güzel.
Sonsuza kadar benimlesin, bizimlesin. Çünkü çok yakın arkadaşıydı ve bu final maçı Hollanda iki bin on olması lazım.
Evet.
Şampiyonluğu getiren gol ve o da çok yakın arkadaşıydı altyapıdan itibaren. Bu da çok anlamlı gol sevinçlerinden birisi. İki tane daha gol sevincim var.
Bu efsane.
Bu artık bu tam bir ikonlaşmış Yunanistan maçının sonrası gol sevinci ama tabii Beckham'la özdeşleşmiş bir gol sevinci bu.
Tabii.
Köşeye koşup korner direğine koşup kollarını iki yana açması. Bir de bu gol sevinçleri içerisinde tek sevdiğim Klose'nin şu taklaları.
Taklası mı?
Normalde böyle akrobatik gol sevinçlerinden çok haz etmem. Taklalar, hoplamalar, zıplamalar ama Klose'ninki o kadar samimi ki. Çünkü her seferinde düşecek gibi oluyor. Bazen düşüyor hatta yaptıktan sonra. O yüzden Klose'nin bu gol sevinci de benim sevdiklerim arasında.
Şimdi ben şeyi çok seviyorum. Mesela Toni Kroos'un eleştirilerini yersiz buluyorum öncelikle.
Hı hı.
Yani bu işin içine katılan şov sosunu çok seviyorum. Ee, Aubameyang'ın gol sevinçlerini çok seviyorum. Bir çizgi roman sever olarak özellikle hı hı. beni mest ediyor. Mesela Wakanda Forever yaptı değil mi? İşte, işte Kara Panter'i
Evet. <coughs> Bir anlamı da var yani gol sevincinin.
var. Wakanda Forever yaptı. Kara Panter'i e, hepimize oradan hatırlattı ki ülkesinde zaten Panterler lakabı. Yani onu da söyleyelim. Şeyi seviyorum, o maskeyi takıyor, işte başka Batman maskesi taktı. O yüzden seviyorum Aubameyang'ın e, o sevinçlerini. Alan Shearer'ın şu sevinci herhalde sevmeyen, saygı duymayan, o da bir efsane sevinçtir.
Evet. O da bir efsanedir yani.
Drogba'nın şu sevinç vardır, değil mi?
Evet.
Klasikleşen. Ya sevdiğim var. Şey, işte Raul'un yüzüğü öpmesi var. Onun modifiye halini Suarez yaptı. Böyle dövmesini öpüyor, öpüyor, şu üç falan yapıyor.
Evet, dövmesini öpüyor. Üç falan yapıyor. Karışık.
E, türbüne koşan futbolcuyu severim golden sonra. Mesela o da ayrı bir coşku ifade.
Artık koşamasalar da.
Evet, ileride tekrar koşulacağını <laughs> ümit etmekteyim. Ya bir de böyle mesela bir arada yapılan gol sevinçleri, takım halinde yapılan gol sevinçleri, onlar da keyifli oluyor.
Ya ben onlardan çok haz etmiyorum. Samimi gelmiyor. Önceden çalışılmış gol sevinci.
Çalışılmış değil mi? E şey de ama mesela yani içeri yazılan yazı da gol atarsam bunu gösteririm değil.
Bana biraz da. Evet. <laughs> Ya işte onda da çok şey yapmam. Hani böyle spesifik bir iki örnek yani kurtarır.
Ha, anladım dediğin.
Yoksa bu, bu çok özel.
Şu sevinç benim için de çok özeldir tabii. David Beckham'ın Gösterebilir miyiz Tülay Hanım onu tekrar? Böyle kolları açıp şöyle artık klasikleştirdiği o sevinç.
Aynen öyle.
Turnuva ve turnuvaya götürmüştür o gol yani.
O ko- ko- tabii tabii. Son dakikalarda kırk beş metreden attığı serbest vuruş Yunanistan maçı. Bir de bunun bir versiyonu daha çok hoşuma gidiyor benim.
Hangisi o?
Kolombiya maçıydı sanırım. Yine bir Dünya Kupası'ydı. Penaltıdan bir gol atmıştı. Kırmızı formalı oldukları zaman. Beckham'ın en kötü saç modeli vardı ya böyle. Horoz ibi gibi yapmıştı da şurada sakal bırakmıştı.
Ha ha ha.
Orada Kolombiya maçından sonra bunun daha hırçınını yapmıştı. Yine kolları böyle şey gibi.
Güzel.
Orada tabii biraz da simgeleştirme yapıyor. İngiltere bayrağını aslında simgelemeye çalışıyor kendisi. Hani bayrağın üzerindeki o artıyı işaret etmeye çalışıyor aslında. Ama bunlar dikkat çekiyor. Bir de sevmediklerim var. Mesela
Onları da konuşalım ama bir sevdiklerimize ekleme yapalım. Mesela İlhan Mansız gibi arkadaşlarına destek veren Fevzi'nin formasını giymişti.
tamam.
İlhan Mansız'ın kartal duruşu.
Evet. O, o oradan başladı zaten değil mi? Kartal şey İlhan.
E, Kartal e, yani İlhan'ın e, yapmasıyla başladı.
Alex'in Alex'in kendi köşesine koşması her golden sonra.
Evet doğru.
Orada ailesi.
Appiah'ın şu vardır değil mi?
Aa evet. Ama Appiah'ın şey aslında bir ekip çalışması. Appiah, e, İbrahimovic ve sanırım Iaquinta olması lazım.
Doğru söylüyorsun galiba.
Amoroso ya da Iaquinta.
Hı hı.
O üçünün hareketi bu.
Birbirini arıyorlar.
Evet, bir, hani gördün mü gol attım. O da atınca diyor ki Appiah bak gol attım diye şeyi vardı.
Evet. Jesus sonra bunu çıkardı.
Evet, o da annesini e, aradığı telefon şeyi.
Şu arıyor. Mesela Tümer Metin'in şeyi vardır. Kalbe vurma vardır. Beşiktaş formasıyla çıkardığı. Tuncay'ın da böyle çılgın sevinçleri vardır.
Tuncay'ın İngiltere'de sürekli sus işareti vardı Tuncay Şanlı'nın.
Tabii. O biliyorsun aslında İlhan Mansız'dan çıkma o ilk sus hareketleri.
Sessizce sus yapmıştı böyle.
Ses, Tuncay Şanlı'nın da evet onu çok güzel yansıtmıştı.
Ama Tuncay Şanlı'nın şöyleydi. Mesela Middlesbrough maçlarında attığı golden sonra önce sus yapardı. Böyle bir on saniye. Onu yaptıktan sonra asıl gol sevincine başlardı. Arkadaşına koşardı ya da tribünlere şöyle hırsla bağırırdı. Böyle saçları yapışmış şurasına böyle terden.
Ne güzel değil mi ya? Bu mesela işte bunların yani unutulmaz anlar olduğu bir gerçek. Yani ne oldu Toni Kroos?
E tabii ki.
Yani so- sorun ne yani?
Bir de şimdi Toni Kroos çok yanlış adama bunu söylüyor. Yani orada Aubameyang'ın maske takmasının sebebi aslında çocuklarını eğlendirmek ve daha doğrusu çocuklara bir mesaj vermek.
Tabii.
Orada bir figür olmak. Yani biz eskilerde mesela Gaziantep'te Den-
Enes o Aubameyang sevinci bulursak verelim bir tane.
Denigris vardı.
Hatırlıyorum.
Yani rahmetli mi oldu Denigris değil mi?
Maske. Rahmetli oldu.
Hayatta değil şu anda.
Toprağı bol olsun.
Onun da böyle bir Aztek maskeli sevinci vardı Meksikalı olduğu için.
Evet, efsanedir o da.
Ya bunlar hep bir şeye dayanıyor sonuçta. Yani. Bir amacı var, bir mesajı var.
Şimdi tabii sevmediklerine geçelim. Mesela
Se- bir tane sevmedikleri geçmeden bir tane daha söyleyeyim. Bu e, Maddison, Grealish ve Chilwell'in bir ortak gol sevinci var şöyle.
söyle tabii. Evet.
Bunlar bir WhatsApp'ta bir grup kurmuşlar. Orada grubun ismi de e, İşte Avengers gibi bir şey olması lazım.
Ha güzel.
Onun birbirlerine hepsi gol attı mı bu hareketi yapıyorlar. Herkes şey zannediyor. Acaba kime mesaj, kime mesaj? Halbuki üç tane arkadaşın kendi arasındaki bu muhabbeti. Ben attım, evet.
Ne güzel değil mi WhatsApp muhabbeti?
<laughs> Aynen yani gol atınca oradan mesaj geliyor. Sonra birbirlerine fotoğraflarını atıyorlar.
Biz de kendi WhatsApp'ımızdan o fotoğrafların fotoğraflarını birbirimize atıyoruz.
Atıp şey diyor. Acaba ne mesaj? Acaba bunun altında yatan hikaye ne? Halbuki hiçbir şey yok.
Bak mesela Ronaldo'nun şeyini çok severim. Oradan pas atacağım. Ee, ben buradayım sakin.
Evet.
Kalma, kalma sevincini çok severim. Aslında onu ilk Naim Süleymanoğlu yapmıştır.
Evet.
Allah rahmet eylesin, onu söyleyeyim. Sakin olun ben buradayım'ı ilk Naim Süleymanoğlu yapmıştır. Genç arkadaşlar lütfen açın bakın. Naim Süleymanoğlu'nun o müthiş mücadelede evet sakin olunu çıkardığı Naim Süleymanoğlu'dur.
Seul'deki değil mi? Aynen. Hatta görüntüleri de var yani.
Görüntüleri de zaten turnuvada yapıyor direkt. Organizasyonun içinde yapıyor.
Oradaki çekişme sırasında ilk rek- büyük rekor geliyor rakibinden.
Tabii.
Herkes diyor ki al gitti, aldı falan.
Geçilemez tam.
Sonra bir kaldırıyor.
Sakin ol yapıyor ondan sonra. Ben buradayım.
Buradayız biz de.
Ben buradayım'ı ilk Naim Süleymanoğlu yapmıştır.
Sonra üstüne bir daha kırıyor.
Şey mesela ama sevemiyorum.
Kalma.
Yani geldi artık yetmiş sekiz yaşına Ronaldo. See you ne hala ya?
Bravo ya. Vallahi notlarımda var.
Vallahi mı?
Vallahi var.
Ha bak Aubameyang da bu. Güzel gel.
Şimdi bu, bu bir siyahi futbolcunun bunu yapması bu bir toplumuyla ilgili bir mesajdır.
Wakanda forever. Wakanda daima. Afrika mesajı. Bir çizgi roman Afrika mesajıdır.
O maske bir toplumuyla ilgili. E, bu, bu, bu bir sınırdır.
Tabii.
Bu sınırı aşmamak lazım. Saygı duymak lazım.
Aynen öyle. Yani döndük sevmediğimizde Ronaldo'nun ya see you nedir ya?
Vallahi bende de var ya.
See you diye bağırmak ne? Mesela geldin kaç yaşına hala gidiyor see you. Baba yeter.
Ama işte inanılmaz bir e, şey oldu bu çocuklar için.
E, tam çocuklar yapıyor.
Ya Dortmund'un on altı yaşında şimdi yıldız adayı var ya, Yusuf Moukoko.
Doğru. Hı hı.
E, altyapıdaki maçlarını izliyorum. Aynı gol sevincini yapıyor. Böyle daha aktif futbolculara bunun etkisi oldu. Ben mesela Crouch'un dansını da hiç sevmiyorum. O robot dansı var ya. Çok kötü ya.
Evet ya gerçekten.
O çok kötü.
Yapamıyorum ben onu.
Sonra şu Dele Alli'nin eliyle böyle gözüne bir şeyler yaptığı falan gol sevinci var. O da bana çok itici geliyordu. Inzaghi'nin koşuları vardı. Yani boş kaleye atıyorsun.
Çıldırmış gibi koşuyor.
Hadi tamam yani e, böyle zorladığında anlarım da boş kaleye attığı golde bile böyle bir çıldırma, bir saçlar, bir şeyler.
Aa falan. Tabii.
Sakin ol yani. Boş kaleye attın. Bak sevdiğim gol sevinçlerinde bir